Ben yurt dışında okuyacağım.
Yurt dışına gidip orada okumak.
Bu sınava harcadığımız vakit kadar bu sınavı yapmamaya vakit harcasak ülkemize daha çok katkı sağlayacağımızı düşünüyorum.
Matematiği yapamıyordum, yine yapamadım.
Bence fena değildi. Geçmiş yıllara göre daha kolaydı ama ben TM öğrencisiydim. Sözel için biraz zorlayıcı yapmışlar. Matematiği daha kolaylaştırmışlar.
En zorlandığınız bölüm sözel miydi?
Ya normalde matematiktir ama bu sınav için sözelde daha çok zorlandım diyebilirim.
Hedefiniz nedir?
Hedefim koç hukuk diye umuyorum.
Merhaba, sınavınız nasıl geçti?
Fena değil yani, zaten çalışamamıştım, öyle çok da iyi geçmedi diyebiliriz.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Matematik.
Hedefiniz nedir?
Hedefim gastronomi.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyiydi, ortaydı yani. Biraz beklediğim gibiydi.
İyiydi yani.
<laughs> En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Sosyal, tarih. Tarihte zorlandım. Eşit ağırlıkçıyım.
Benim matematik galiba. Ben sayısal.
Hedefiniz nedir?
Psikoloji istiyorum ben.
Ben yurt dışında okuyacağım.
Merhabalar. Öncelikle ben sözel ve eşit ağırlık alanından girdim. Matematiği yapamıyordum, yine yapamadım. Edebiyat çok çok zor değildi. Tarih ve coğrafyada zorlandığım soru oldu. Coğrafya biraz zordu. Onun haricinde bence ortalama bir sınavdı.
En zorlandığınız bölüm?
Matematik.
Hedefiniz
Ama benim zaten matematik kötüdür. Hedefim psikoloji. İnşallah olur diyelim. Olmazsa medya.
Yani ortalama. Beklediğimden biraz daha iyi geçti.
En zorlandığınız bölüm hangisi?
Geometri.
Hedefiniz nedir?
Söylemek istemiyorum.
<laughs> Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
İyi, iyi geçti.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Türkçe.
Hedefiniz nedir?
Hedefim Boğaziçi.
Bölüm?
İşletme.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Merhaba, sınavınız nasıldı?
Bence gayet iyi geçti. Matematik zordu ama sözelde gayet iyi yaptığımı düşünüyorum.
En zorlandığınız bölüm matematik miydi?
Evet, ben hiç sayılarla aram yok çünkü.
Hedefiniz nedir?
Hedefim böyle güzel bir tane özel üniversitede tercihen burslu okumak. Yani %100 olursa çok iyi olur ama %50'yi tutturuyorum zaten o yüzden.
Fena değildi. Matematikte zorlandım en çok. Diğerleri kötü değildi. Evet.
En zorlandığınız bölüm matematik miydi?
Matematik kesinlikle. Yani matematikten erken çıkanlarla birlikte demin çıktım. 10 dakika erken çıktım. Öyle fena değildi ama.
Hedefiniz nedir?
Siyaset bilimi büyük ihtimalle.
Kötüydü.
Yani en zorlandığınız bölüm hangisiydi?
En zorlandığım matematikti genellikle.
Hedefiniz nedir?
Hedefim de yurt dışına gidip orada okumak.
Acaba?
Güzeldi vallahi, çok güzeldi. Yani sınav zor diye ki zor yapmışlar. Yani sıkışıklık olacaktı. O sıkışıklık bozuldu artık. AYT'de fark edecek. Bu kadar.
Yığılma olmayacağını düşünüyorsunuz.
Yılma olmaz.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Kimya ya. Ben kimya yapamıyorum ama o da kişisel bir sorun ama. O kişisel bir sorun yani.
Hedefiniz nasıl?
Hedefim Özyeğin pilotaj.
Çok iyi. Benimki de gayet iyiydi.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Yani fenciyim ama böyle biraz Türkçe de yapmaya çalışıyorsunuz. O yüzden Türkçe bayağı zorladı. Bence matematik fena değildi bu sene.
Matematik zordu.
Matematik. Hedefiniz nedir?
Boğaziçi.
Bölüm?
Bilgisayar mühendisliği. Yok.
Ben sayısalcıyım. Sayısal genel olarak zor ama dershanede girdiğim denemelerden çok da farklı değildi açıkçası.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
En zorlandığım kimya. Ben organiğe çok çalışmıştım. Çok az soru geldi organikten. Biraz mutsuzum o yüzden ama ne yapalım?
Hedefiniz nedir?
Hedefim ilk olarak veterinerlik, sonra da gemi işletme mühendisliği. Hangisinin geleceğine bağlı olarak değişecek bak.
Yani ortalama bir sınavdı bence. Çok zor değildi önceki senelere göre. Yani bilgi eksikliği olmadığı sürece yapılabilecek türde bir sınavdı bence.
En zorlandığınız bölüm hangisiydi?
Matematiğin integralleri biraz zorladı beni. Öyle. Onun dışında çok zor değildi.
Hedefiniz nedir?
Moleküler biyoloji.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Bugün çocuklar AYT'den çıkıyor. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir acaba?
Şu anda İTÜ Maslak kampüsündeyiz çocuklar. Etrafta ailelerin heyecanını görüyorsunuz. Anneler, babalar pikniğe gidilmiş gibi gelmişler. Burada belki bu kadar öğrenci bile yok. Ben çok üzülüyorum. Bu sınavın ülkem adına bir utanç kaynağı olduğunu düşünüyorum. Bu sınava harcadığımız vakit kadar bu sınavı yapmamaya vakit harcasak ülkemize daha çok katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Bu kadar sınav, bu kadar çocuklara eza cefa çektirdikten sonra bir çocuk 12 sene okuyor bu sınava girmek için. Şu anda 1,5 milyona yakın çocuk var bu sınavda, belki sayıları yanlış bilmiyorsam. 18 milyon yıllık emeği 2 günde 5-6 saate sığdırıyoruz. Bu işin sonunda aldığımız Nobel ödülleri var mı? Yok. Oscar'lı filmlerimiz var mı? Yok. Dünya çapında sanatçılarımız var mı? Yok. Dünya çapında işlerimiz, bilim adamlarımız var mı? Sınırlı. Yani bu sınavın sonucuna düşünüp baktığımızda biz dünyaya ait doğru işler yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Bu sınavın benzer şeklini uygulayan modern dünya ülkeleri var mı? Onlar da yok. Bu sınavı anlatmakta zorluk çekeriz. Bu kadar ezanın cefanın sonunda bir baba olarak bugün kızımın içeride yüreğinin daralmadan iyi bir şekilde sadece yanıma gelmesini ve sınav sonucunu değil, mutlu musun, mutsuz musun onu konuşmayı diliyorum. Tek dilediğim şey de bu. Çocuklar gerçekten bu şeylerin içinde Büyük moral değerlerini kaybediyorlar. Onlara geleceklerini, umutlarını bu sınavlarla kaybettiriyoruz. Daha başka, daha farklı bir düşünceye ihtiyacımız var. Alternatif sadece benim sunmamla alakalı değil. Dünyada yapılan işlere bakalım. Bu iş Singapur'da nasıl yapılıyor, Çin'de nasıl yapılıyor, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, gelişmiş dünya ülkelerinde nasıl yapılıyor? Baktığımızda orada bir sürü çözüm yolu var. Biz kendi ucube sistemimize ucube bir sınav sistemi ekleyerek bunu çözmeye çalışıyoruz. Bakın ben 47 yaşındayım. Ülkenin iyi bir lisesinden mezun oldum. Sınavlarda çok başarılı olmadığımı düşünmüyorum. Ama buna rağmen bu işin ülkeme bir konfor ve artı bir şey sağladığını düşünmüyorum. Her sene sınavların harfleri değişti, isimleri değişti. Ama sonunda çekilen bu cefa değişmedi. Bakın 40 sene önce de burada okunmuş şekerli anneler, okunmuş sulu babalar, onların anneleri falan vardı. Biz Kabataş Lisesi'nin yatakhanesinden annesi babası olmayan arkadaşlarımız zorluk çekmesin diye davullarla sınava gelmiştik. Hepimiz üniversite sınavını kazandık. Ama bizim kazanmamızla ülkede bir şey değişmiyor. Önemli olan ülkenin kümülatif olarak eğitimde iyi bir yere gitmesi. Bunun da yolunu ortak bir akıl birliğiyle bu sınavları yapmadan acaba çocuklarımızın yetkinliklerini nasıl ortaya çıkarırızla alakalı bir K12 sistemiyle yapabiliriz. Bu sadece bu sınavla çözülecek bir şey değil. K12'nin bütününde bu çocukların ilkokulda, ortaokulda, lisede birbirlerinden farklılıklarını nasıl eğitim sistemiyle beraber ortaya çıkartırız işidir eğitim. Yoksa al çocukları 12 yıl eğit, 5 saatlik bir sınava sok. Ben sizi bilgisayar mühendisi yaptım, doktor yaptım, mimar yaptım. Annesinin babasının zorla doktor olan bir sürü çocuk var, bir sürü hukukçu var. Böyle bir şey değil bu, sevgiyle olabilecek bir şey bu. Çocukları da belli bir yerden sonra ailelerinden bile korumak gerektiğini düşünüyorum bu sınav sisteminde.